Şimdi bir yere girdiğimiz zaman evvela selam vereceğiz dedik, değil mi? Selamün aleyküm. Bana da ayağa kalkmayın çocuklar. Ben hoşuma gitmiyor böyle. Ama büyükler geldiği zaman müftefendiler gelir, müfettişler gelebilir, hoca efendiler gelebilir. O da hürmeten kalkar. Ama bana ayağa kalkmayın. Tamam mı? Selam verdik. Karşımızdaki insan da ve aleyküm selam. Selam veren alan mı güzel alacak, veren mi?
Veren.
Yok, alan. Verenden alan daha güzel olacak. Mesela Esselamu aleyküm dediğimiz zaman ve aleyküm selam ve rahmetullah. Anladık değil mi? Şimdi veren Esselamu aleyküm ve rahmetullahi dediği zaman alan ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dördüncü olarak Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu dediğimiz zaman alan da ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Ebeden daima ne demek? Devamlı. Devamlı Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, yardımı üzerinize olsun. Dedik değil mi? Ha. Bu herhangi bir toplantıda, herhangi bir yere girerken bu şekilde selam veririz. Alan verenden daha güzel alması gerekir. Öğrendik mi? Öğrendik. Şimdi derse başlayacağız. Derse başlarken ne yapacağız? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir. Söyleyin. Rabbi yessir. Ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu sığınırım. Ne demek? Mesela şu direğin arkasına bir düşman gelse size buradan doğru, direğin arkasına sığınmak ne demek? Siper almak değil mi? O düşmandan korunmak. Burada da bir düşman var. Ne düşman? Şeytan. En büyük düşman Allah düşmanı şeytandır. Bu şeytan insanların da düşmanıdır. Eûzü sığınırım. Billahi Allah'a. Neden sığınırım?
Şeytanı.
Neden korunmaya muhtacım ben?
Şeytanın şerrinden Allah'ın rahmetine, merhametine, onun kudret ve kuvvetine sığınırım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Şeytan recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş, Allah tarafından rahmetinden uzaklaştırılmış.
Lanet edilmiş.
Bu şeytana kim tabi olursa onun gibidir, değil mi? Kovulmuş şeytanın hatası gibi hata yaparsa insan, onun gibi günah işlerse onun gibi olur. Ondan sonra ne yapacağız? Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman Rahim.
Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla işime başlarım. Çocuklar, bu Bismillah var ya, Bismillah, her işimizin başında Bismillah dememiz lazım. Her varlık, her yaratılan varlık, insanın dışındaki olan varlıklar bile kendi lisanıyla Allah'ı zikreder. Bu bir zikirdir, bir anmadır. Allah'a karşı güvenimizi ve inancımızı sergilemektir. Demek ki Bismillah, her işimizin başında bunu söylemek nedir? Vazifemizdir, değil mi? Allah'a şükür, Allah'ın nimetlerine boyun eğmek, onun verdiğine inanmak. Şöyle bir hikaye naklederler. Bir ihtiyar bir kadın her gün sabah olduğu zaman kapısını açar. Eskiden <clears throat> bizim dedelerimiz, ninelerimiz de sabaha seher vaktinde pencereler açarlar, kapılar açarlar, bereketler girsin. Bu ihtiyar nine de sabahleyin kalkar, elhamdülillah sabaha erdim, sabaha kavuştum, karanlıktan kurtardın Allah'ım bizi, aydınlığa çıkardın. Verdiği nimetlere, hayata şükrediyor. Yanındaki komşu da bu ihtiyar ninenin bu söylemine, bu duasına kızarmış. Allah yok, Allah yok dermiş. O her gün söylermiş kapıyı açarak. Şükür olsun Allah'ım. Elhamdülillah bizi yaratan Rabbim verdiği nimetlere şükür olsun. Verdiğin bu karanlıktan bizi aydınlığa çıkardın. Elhamdülillah şükür olsun. Bu komşusu her zaman da o söylediği zaman Allah yok, Allah yok. Bir gün bu komşusu bu ninenin gece sabah olmadan önce evinin önüne ekmek, yiyecek, içecek bir poşet bırakmış.
Bu poşeti sabahleyin açmış kapısını, şimdi elhamdülillah, Rabbim şükürler olsun yine, o yine Allah yok demiş. Elhamdülillah demiş Rabbim Allah, sana bu nimetleri bana verdin Allah'ım, şükürler olsun sana. Parasını da şeytana verdirdin, ikinci elhamdülillah. Ne demek istediğimi anladın değil mi? Kadın dinliyor. Yani ya Rabbi şu nimetleri kapıma kadar getirdin sen. Verdin, verdirdin. Parasını da şeytana verdirdin ayrıca sana elhamdülillah. Kadın duyunca eyvah diyor. Çalıyor. Şartlar atıyor. Diyor ki ben hata yaptım. Bak ne diyor? Ya Rabbi benim kapımın önüne bu yemeği koyduran sensin. Parasını da şeytana verdirdin. Şeytan gibi düşünen insana verdirdin. Ne büyüksün ki sen. Ona bile bana hizmet ettiriyorsun sen. Sana şükürler olsun deyince öbür kadın diyor ki hatasını anlıyor, tövbe ediyor. Çocuklar, her işimizin başında Bismillahirrahmanirrahim dememiz lazım. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bizi en güzel surette yarattığına inancımız sonsuz değil mi? Ahsen-i takvim. Pekala, Cenab-ı Hakk'ın bu verdiği nimetler karşısında bu nimetleri nasıl ödeyebiliriz biz?
Şükredelim.
Nasıl ödeyebiliriz? Mümkün mü yani? Bir gözün karşılığını dahi ödeyemeyiz değil mi? Saatlerce, günlerce dahi ibadet etsek, şükretsek, şu gözümüzün bize sağladığı faydayı ödeyemeyiz. Ödeyebilir miyiz? Ha, üç şey ile ödeyebiliriz. Bir, mesela elbise giyiyoruz değil mi? Elbise. İki türlü elbise vardır çocuklar. Kaç türlüymüş?
İki.
Bir vücudumuzu kapayan elbise, bir de takva elbisesi. Ve libasü takva. En hayırlı takva elbisesi. Bir, ne elbisesi varmış?
Üstümüzü kaplayan elbise.
Ha, bunu kapatıyoruz. Kışın, yazın elhamdülillah. Avrat mahallemiz kapanıyor, ayıp yerlerimiz kapanıyor. Elbise giyiyoruz, bize bir şekil veriyor değil mi? Vermiyor. Önümüze hararetleniyoruz, bir su içiyoruz. Değil mi? Terden kaybediyoruz, idrarla kaybediyoruz, çıkarıyoruz. Önümüze yemekler geldi, meyveler geldi, çeşitli sebzeler geldi. Ha, bunlara elbise ihtiyaçlarımızı karşılarken bu nimetler karşısında birinci olarak Bismillahirrahmanirrahim demek nedir? Allah'ı anmak zikirdir. Neymiş?
Allah'ı anmak, onun verdiğine şükretmek, onun verdiğini tanımak için besmele çekiyoruz. Neymiş?
Allah'ım.
Elhamdülillah. Besmele çekiyoruz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Elbisemi giyiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Elbisemi çıkarıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Erzak alıyorum. Tencere, hanımlar, mutfaklarda. Değil mi? Bereket, bereket bu. Şimdi ne diyorlar? Efendim, herkes elini yıkasın ekmekten önce, yemekten demiyorlar mı şimdi? Bizim dinimiz bu da Resulullah Efendimiz söylüyor. Herkes, her mümin yemek yemeden önce ellerini yıkasın, yemekten de sonra yıkasın, bereket meydana gelir. Neymiş?